X T B'den herkese merhaba. Evet, bugünün en önemli verisinin Amerika tarafından gelecek olan tarım dışı istihdam verisi olduğunu gözlemliyoruz. Amerika'dan gelecek olan tarım dışı istihdam verisinin iki yüz on sekiz bin olması bekleniyor. Geçtiğimiz dönemde iki yüz seksen sekiz bin kişi gerçekleşmişti. Aynı zamanda işsizlik oranı ile ilgili veri gelecek. İşsizlik oranının yüzde altı nokta dört olarak gerçekleşmesi öngörülüyor. Geçtiğimiz dönemde yüzde altı nokta üç olarak gerçekleşmişti. Dünün en önemli olayı Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın faiz kararıydı. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği Merkez Bankası mevduat faizlerini negatife çekti. Borçlanma oranlarında bir azalmaya gitti ve L T R O dediğimiz bir programı uygulamaya başlayacağını bildirdi. Bu L T R O programı bankaların Avrupa Birliği Merkez Bankası'na verdiği teminatları istinaden Avrupa Birliği Merkez Bankası'ndan üç sene içerisinde borçlanmaları anlamına geliyor. Bu borçlanma sonucunda piyasadaki likiditenin, likiditenin artması ve tüketici kredilerinin artması, aynı zamanda da ekonominin canlanması bekleniyor. En son yirmi bir Aralık iki bin on bir yılında yapılan bu uygulamanın bu dönemde nasıl bir etki yapacağını takip ediyor olacağız. Aynı zamanda Mario Draghi gerekirse tahvil alım programlarına başlanabileceğini ve daha değişik enstrümanlarla piyasaya müdahale edebileceğini söyledi. Bu durumun Euro dolar kurundaki etkilerini takip ediyor olacağız. Herkese iyi günler.